Tayyip Erdoğan bitmeden kimseye huzur yok. Kimse bir gelecekte bir şey beklemesin. Tayyip Erdoğan olduğu sürece bu ülke sahipsizdir. Anladın? Herkes gelir. Siz bunlarla baş edemezsiniz. Bunlar bir projedir. Türkiye'yi yok etmeye bir projedir Tayyip Erdoğan. Bir siyasi parti değildir. Bolu Belediye Başkanı dedik, ben bunları yolcu edeceğim. Şimdi adam hakkında fezleke hazırlıyor. Niye hazırlıyorsun? Vatan bilmem ne. Kardeşim niye biz bu vatan niye bize? Ben de onlara bakacağım. Peki niye bize bakmadınız? Ben bu devlete başvurdum. Bana 150 lira pandemi yardımı verdi. Onu da almadım. Ya ayıp değil mi ya?
150 lira mı?
Evet 150 lira. Gerçek söylüyorum bak.
Bozdurup bozdurup harcayın.
Ben almadım kardeşim, dalga mı geçiyoruz ya böyle bunlar insanı var ya vatan düşmanı yaparlar bu Tayyip Erdoğan. Gerçek söylüyorum bak. Bu ormanlar yandı gördün değil mi, ne perişan halde durdu. Hani Türkiye güçlüydü, dünya bizi kıskanıyordu, Avrupa bizi. Ya yalan kardeşim, bunlar yalan. Orman yangını biter, deprem biter ama bu Tayyip Erdoğan depremi büyük sürdü. Yani 20 sene heba oldu. Milli eğitimi baştan sona yok ettiler. Sağlığı yok ettiler. Eğitim sistemini yok ettiler. Ondan sonra bakıyorsun ya köle sistemini getirdiler ya. Taşeron diye bir şey var, adama 3 milyar lira maaş veriyorlar, devlete 10 milyar lira geçiriyor. Kimseye huzur yok. Tayyip Erdoğan iktidar olduğu süre kimseye huzur yok. Güler yüz, bu yüz gitti yani. Kimse gülmeyecek.
Türkiye'ye hayırlı olmadı.
Bu çocukların geleceğini düşünen insanlar var ya, bu oyda var ya çok böyle arkadaşlarını hepsini var ya şey yapması, organize etmesi lazım. Bu Tayyip Erdoğan gitmesi lazım. Yeter artık.
Amcam bir şey söyleyeceğim.
Bitti. Bitti.
Gelecek çocuklarımız bile vergi ödeyecek, her şeyi ödeyecek.
Bitti. Aynen. Verdi kardeşim, her şey var.
Şeyden Suriyeliler geldi, hadi oldu dedik, bir savaş dedik. Şeyle Afganlar niye geldi karısız? Ne yapacak? Asker mi olacaklar? Buraya asker mi eksikti?
Ya insan olan, vicdan olan, merhamet olan zaten susmaz. Ben artık yani kaldıramıyorum ülkede haksızlığı, adaletsizliği. Adaletin olmadığı bir de nasıl susabilirim ya?
Bu gidişat nereye kadar sürecek abi böyle?
Bak yavrum, oğlum, amcam ben Ankara'dan geldim.
Evet.
10 kere elediler, kimliğimi verdim. Bunlar Afganlar nasıl giriyor Türkiye'ye?
Ya nasıl giriyor değil, bilinçli olarak giriyor. Bu Tayyip Erdoğan bu Türkiye'yi bitirme planının bir parçası. BOP'un eş başkanı Tayyip Erdoğan'dır. Bunu söyleyeyim size. Bu bir plandır. Yani Tayyip Erdoğan bir siyasi parti de bütün çeteciler, Türkiye'yi yok etme yönüne yönelmiş bir partidir ya, bir gruptur ya. Bu bir siyasi parti olarak görmüyorum Tayyip Erdoğan. Gerçekten bak Türkiye'yi ne perişan hale soktunuz yangında gördünüz değil mi? Perişan. O yüzden bunlar gitmesi lazım.